Evet, kıymetli hocam merhabalar. Hayırlı akşamlar olsun inşallah. Bu geceye Güzelleme 12 seslenişle Bismillah diyeceğiz. Buyurun hocam, söz sizde.
Teşekkür ederim hocam. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Evet, Güzelleme 12 sesleniş diyoruz. Zalimden, zulümden sormayın bizi. Temiz yüreklerin arkındayız biz. Dünyayı mizana koyar aklımız. Bütün oyunların farkındayız biz.
Gördük ki dönüyor nice dolaplar. Manen insanlığın çarkındayız biz. Edeple, hayayla uymaz kalıplar, bozuk bu düzenin terkindeyiz biz.
Hayat eleğinden süzülüp geçtik. Zehiri aşk ile karıp da içtik. Gerçeği yalandan cımbızla seçtik. Susuz değirmenin darkındayız biz.
Unutulur ölüm, kapanmaz mezar. Dülgerin elinden düşmüyor hızar. Şu dünya denilen bir küçük pazar. Eksenin paralel torkundayız biz.
Mevsimler geçerken hız aldı zaman. Ayandır canlara sır ahir zaman. Yahuda ırkına denmezken tamam. Nuh'un gemisinin torundayız biz.
Zalimin zulmüne kalkmalı başlar. Mazluma reva mı döktüğü yaşlar? Katil durmaz, suç üstüne suç işler. Galabet azınlık fikrindeyiz biz.
Uhrevi kuralı unutanlardan, çıplak nefislerden, yırtık arlardan, doğacak umuda ıkınan ardan, çıkan çığlıkların korundayız biz.
Güçlüyü kınayıp haklıdan yana, şu yalan dünyayı arda koyana, uymuşuz o yüce gelen beyana. Huzurun imanın garkındayız biz. Huzurun imanın garkındayız biz.
Kabiller türerken fani hayatta, Habil'in huyundan suyundanız biz. Yaradan emriyle dönen kainatta, Muhammed Mustafa yolundayız biz. Yaradan emriyle dönen kainatta, Muhammed Mustafa yolundayız biz.
Gelmeli cihana artık adalet, kör sağıra yol vermeli dalalet. Haksızın oyununa olmadan alet, gerçeği demenin zikrindeyiz biz. Gerçeği demenin zikrindeyiz biz.
Huzura çağrılan kutlu ezanda, beş vakit secdede akıl nizamda, acar yüreğime düşen her zanda, ihtara ses olmak zorundayız biz. Acar yüreğime düşen her zanda, ihtara ses olmak zorundayız biz.
Duruşumuz nettir. Duruşumuz nettir, dua müşterek. Aynı anda çarpar bizdeki yürek. Hak yol varken demir yola ne gerek? İmanın, ihlasın şükründeyiz biz. İmanın, ihlasın şükründeyiz biz. Teşekkür ediyorum hocam, yüreğinize sağlık. Sağ olun.